Evet arkadaşlar, bugün sizlerle deney videosu çekiyoruz. Ve telefonu alayım baba. Heh.
Tanıt. Hı.
Siz bir, bir bardağa ihtiyacınız var. Bir de balona. Balonu ver baba. Bu balon, bu işte, bu balona, pipete, bir de istediğiniz şeyi kullanarak ama işte şu olması lazım böyle. İstediğiniz bir su yaptık. Şimdi bunu içinden şöyle geçireceğiz. Ağzını da balonla kapatacağız. Bak geçireyim.
Sonra ne olacak?
Geçireyim. Bir dakika. Heh, tamam. Baba yanlış mı yaptın? Yok, doğru yapmışsın. Heh. O da şöyle eğik duracak arkadaşlar.
Evet.
Baba eğdir. Eğdir baba, eğdir. Eğdirsene.
Eğdireceğim. Evet, eğdiriyoruz. Eğdirdik. Tamam.
Eğdirmedim baba.
Şurası bozulmuş mu bunun? Ne yapmış?
Baba bir, bir tane daha mı pipet alayım? Yani bir tane daha pipet lazım. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha pipet geliyor. Pipet bozulmuş. Baba sakın videoyu kesme.
Evet arkadaşlar, Bekir Kaan'ın deney videosundayız.
Videoyu kestin mi?
Hayır, kesmedim. Çıkart onu oğlum. Bunun eğilmesi lazım.
Baba.
Bu nedense eğilmiyor.
Evet.
Pipette bir bozukluk var.
Bu da eğilmezse yani bilmiyorum, deneyimiz başarısız olacak. Arkadaşlar ben de bunu YouTube'da keşfettim. Hani bir, bir tane daha keşfettim ama orada malzemelerimiz yanlışmış. Ay yani olma.
Elimizde yokmuş, evet.
Elimizde yokmuş. Böyle. Tamam. Bu heh, bu eğiyor. Tamam. Bu eğiyor. Bu eğiliyor. Bunu koyduk arkadaşlar. Evet. Bu eğildi aynen.
Evet, güzel.
Şöyle. Bu eğildi arkadaşlar. Tam hizasında mı?
Tamam. Evet, şuradan dökülüyor, onu ayarlayacağız. Evet.
Evet. Şimdi balonumuzu şişiriyoruz. Alayım baba. Sen de balonu şişir. Heh. Böyle mi tutacağım ha? Arkadaşlar size manzarayı izleteyim. Dördüncü katız. Ne? Ne baba ne?
Burayı tut, burayı çek.
Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu eğilmeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Heh, baba dur. Yap baba yap. Yap. Evet yapsana baba yapsana.
Tamam, sen çekimini yap.
Ha. Ay!
Evet.
Ay!
Çek, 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 çek. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar taşıyor.
Taşıyor.
Taşı kapattım. Kapattım.
<laughs> Mis gibi. Ay.
Evet, o suyu döküp gel istersen.
Tamam, tekrar çekelim.
Yeniden dolduralım.
Tekrar çekelim.
Şu anda çekim yapıyorsun zaten.
Evet. <laughs> Dur annemi çekeyim tamam. Anne bunu dökeceğim de.
Getir dök şuraya lavaboya.
Evet arkadaşlar, bunu döküyoruz suyu. Gelin arkadaşlar, siz görmediniz. Baba ne değişik oldu, doğru oluyormuş.
Evet evet, nasıl aktı öyle.
Şuradaydı.
Evet şu, evet sen sen şu ucunu tut şimdi.
Bırak. Bırak. Niye?
Ben çekim yapayım. Senin çekimini yapayım ben de.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi balonu koyduk sistemi gördüğünüz gibi.
Evet.
Evet, bardağımız ve Bekir Kaan elini tam tam çeksen.
Yok baba, buraya koy, buraya. Daha daha da şey olsun baba.
Evet, bir şey olmaz, tamam ben koyacağım tekrar.
Baba buraya koy.
Koyacağım koyacağım.
Bakın.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl akıyor. Koy koy koyacağım ben.
Var baba, içeyim baba. İçeyim. Oha.
Aa. Evet, çünkü pipetin altına geldi su. Aa!
Baba kapat.
<laughs> Harika bir deney oldu. Bekir Kaan da biraz ıslandı herhalde.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar çok iyi. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ve her taraf su oldu.